Arkadaşlar bugün bir challenge yapacağız. Bu bizim ilk challenge'ımız olacak. Challenge'larla devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve beğenin. Şimdi challenge'ımızı anlatıyorum. Şimdi herkesin 10 doları olacak. Bu 10 dolarla herkes kendine, pardon, herkes birbirine habersiz hediye alacak. Sonra o aldığımız hediyeleri de puanlayacağız, değil mi baba? Evet. Ama bunun bir kuralı var. Kimse kimsenin hediyesini görmeyecek. Kimse kimseyle öfkeleşmeyecek. Herkes kendine. Ve şöyle olacak. Şimdi Ece şey alacak. Ece Asya'yı alacak. Asya bana alacak. Ben de Ece'yi alacağım. O zaman hadi başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Şeyimizi çekelim. 10 dolar. Tamam, al babişko. Ben de alayım. Sen de al anne. Şimdi o zaman herkes dağılsın. İlk ben alacağım anne. Tamam. Sonra ben. Sonra da Berk alır. Okey. Biz gidiyoruz o zaman. Görüşürüz. İstediğim yerden alabilirim değil mi? Evet, tabii ki de. Biz gidiyoruz. Evet. Şimdi bana kaldı. Ben anneme hediye alacağım. Onun en istediği şeyleri alacağım. Şimdi bir bakıyoruz. Burada bir şey yok. O yüzden ben başka bir mağazaya gideceğim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, annemin böyle denizde sörf yapmak istediği aklıma geldi. Ve sörf malzemeleri alacağım. Bakalım. Şöyle bir bakıyorum. Ya şu daha mı güzel yoksa bu mu? Bir bakalım daha var mı? Şöyle. Şuradaki sörf tahtası çok güzelmiş. Satılık mı? Sanırım. Şuraya bir bakayım. Satılık değil. O yüzden gidiyoruz. Evet. Şimdi böyle kaykay da alabilirim ama neyse. Kaykayımız var sonuçta. O yüzden anneme şunu alacağım. Evet. Koydum yere. Sonra başka bu 5 dolar.
Sonra yanına da bunlar ne? Neyse, bunlar onların. Bir tane de şnorkel alalım. Şöyle toplam 10 dolar verdik. Evet. Şimdi şöyle bunu kafama takayım. Bunu elime alamıyorum. Çok ağır. Neyse. Ablaşık olurum. Yardım eder. Şimdi o zaman sıra annemde, görüşürüz. Arkadaşlar taşıyamadık. O yüzden anneme başka bir şey alacağım. Ona böyle balık istiyordu. Balık alabilirim. Şöyle şu balığı alacağım. Tam 10 dolar zaten vermiştim. Evet, gidelim, hediyemizi aldık. Gidemiyorum. Gideceğim. Gidemiyorum. Gitmek üzereyim. Gözlüğüm düştü. Gözlüğümü takamıyorum. Çantam da düştü. Ha. Kendimi bir çıkartayım. Aha. Evet, çantamı da aldım. Heh, tamam. Balık yemi. Tamam. Gidebilirim. Ding. Allah, gidemiyorum. Neyse, ben gidip geliyorum. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Asya bana hediyesini almış. Gerçekten merak ediyorum. Durun. Asya bana hediye almayacaktı sanırım. Ben Asya'ya, Asya bana, ben Asya'ya, Asya bana, yine karışıklık yaptık. <laughs> Asya'ya söylüyorum, hemen geliyorum. Bakın şimdi. Ben Asya'yı, Asya babasına, babası da bana alacaktı. Hemen söyleyip geliyorum. Ne? Zaten ben hediyemi size ortak almıştım. Babama veririm. Bir şey olmaz. Şimdi babama verip geliyorum. Evet, her şeyi çözümledik şimdi. Geliyoruz. Asya'ya bakıyoruz. Güzel bir şey bulmak istiyorum. Onun hoşuna gidebilecek. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Ama pek bir şey bulamıyorum. Hala bakıyoruz. Şu kamera güzelmiş aslında. Başka bir kamera bulursam kamera alacağım. Çünkü o kamera istiyordu. Çok tatlı. Evet, başka bir kamera bulursam kamera alacağım. Çünkü o kamera istiyordu. Aslında çanta da alabilirim ama çantası bayağı var.
Şöyle bakıyorum. Yok bir şey. Hiçbir şey olmaz mı ya? Devam ki. Aslında ona böyle kutulu bir oyuncak da alabilirim de çok çöp gibi. Beğenmedim. Öf, bir şey yok. Bir dakika. Bundan alabilirim Asya'ya. İkisinin ne kadar olduğunu sorarım. Başka bir kamera varsa ondan alırım. Ya yok, başa döndük, o yüzden şu ikisinin fiyatını soracağım. Pardon. Kimse yok mu? Allah. Evet, ne sormuştunuz? Ben onların fiyatı ne kadar diye sormuştum. İkisi de 10 TL, yani 10 dolar. Tamam, o zaman ben bir tanesini alayım. Şöyle vereyim size. Tamam. Şöyle kamerayı alacağım ben. Evet. Şimdi gidiyoruz. Bye. Ben Ece'ye aksesuar alma kararına vardım. Burada bir sürü aksesuar var. Şimdi ona onlardan alacağız. Bir bakalım neler var. Bakıyoruz, burada bir şey yok sanırım. Şu güzele benziyor. Kıyafetlerin tanesi 2 dolar. 2 tane kıyafet, birkaç tane de aksesuar alırım. Bunu beğendim. Şunun yeşili mi yoksa pembesi mi? Bence pembesi. Şunları aldık. 4 dolar, 6 dolarımız kaldı. Çanta alalım. 4 dolara. Şu çanta güzele mi benziyor bence? Şu çanta güzel ama bunu alacağım. Ya da şu daha güzel, bunu alayım. 4 dolara bunu aldık. 2 dolarımız kaldı.
Bunları beğenmez. Şu kurdele 2 dolara çok güzel. Ben beğendim. Bunları alacağız. Ya da şu kurdele daha güzel. Evet, tamam. Onlar 1 dolar. Tamam, bir tane daha kurdele alalım. Tamam, ben bu kadar aldım. Hemen koyalım. Tamam. 10 doları verelim. Tamamdır. Evde buluşuruz. Evet, herkese yeniden merhaba. Şimdi gelelim zurnanın zor dediği yere. Evet. Merhaba. Şimdi kızım, ilk önce sen babana hediyeni ver. Tamam. Baba, ben sen çok balık istediğin için balık aldım. Ya kızım, çok güzel. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Bunu odamın baş köşesine koyacağım. Ya. Evet. Şöyle şuraya koyalım. Evet, ben sana kızım kamera aldım. Ya sen kamera çok istiyordun. Ben de böyle sade bir kamera. Yes! Çok güzel. Teşekkür ederim. Şuraya koyalım. Ben de hayatım sana birkaç tane elbise, kıyafet falan aldım. Bunlar çok güzel. Hatta inanılmaz güzel. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Evet. Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bir sonraki videoda bu slime'ları falan yaparız. Bye.